Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizler için kıyır kıyır çikolatalı kurabiye tarifiyle geldim. Kurabiyenin yapılışına geçelim. Öncelikle kurabiyenin iç malzemesini hazırlayalım. Ben bir su bardağı ince kıyılmış badem, fındık, ceviz, antep fıstığı kullandım. Sizlerin elinizde hangi kuru yemiş varsa onunla da yapabilirsiniz. Şöyle yarım su bardağı pudra şekerini ekledikten sonra kuru bir şekilde tüm malzememizi karıştıralım. Daha sonra içerisine bir yumurta akı ilave edip güzelce karıştırıp bir kenara alalım. Şöyle kıvamı bu şekilde olacak. Kurabiyenin hamuru için yapılışına geçiyorum. Oda sıcaklığındaki 125 gram margarini alıyorum. 2 yumurta sarısını ekleyip şöyle mikserle güzelce çırpalım. Krema kıvamına geldikten sonra içerisine bir paket vanilya, 1 su bardağı nişasta, 1 su bardağı pudra şekeri ekleyelim. Bu aşamada mikseri bırakıp azar azar ununu ekleyip elimle yoğurmaya devam ediyorum. Şöyle kulak memesi kıvamında hamuru iki yağlı kağıt arasına alıyorum ve güzelce açıyorum. 1 santim kalınlığında olacak şekilde. Şöyle yuvarlak bir kalıbım var. Onunla çıkartıyorum. Dilerseniz sizler bir bardak yardımıyla da yapabilirsiniz. Tüm kurabiyeleri tepsiye dizdikten sonra hazırlamış olduğumuz harçtan bir tatlı kaşığı kadar ilave edip yayalım. Ve önceden ısıttığımız 170 derecede fırında hafif üzeri pembeleşinceye kadar pişirelim. Kurabiyeleri fırından çıkardım, soğumaya bıraktım. Bu arada benmari usulü eritmiş olduğum kuvertür çikolatalarını bir kenarda hazır ettim.
Tamamen soğuyan kurabiyeleri çikolatalara batıralım.
Fazla gelen çikolatasını muhakkak üzerinden alalım. Tekrardan yağlı kağıdın üzerine koyuyorum.
Üzerine kalan çikolatayla da gezdirelim. Sizler süslemesini dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Dilerseniz beyaz çikolatayla da süsleyebilirsiniz. Videomu bu kısma kadar izleyip beğeni yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Şimdiden beğenip abone olan herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.